A S T V ekranlarından merhaba sevgili izleyenler. Satırbaşı programıyla karşınızdayız. Koronavirüste yaşanan son gelişmeleri sizlere aktarmaya sürdürürken farklı sektörlere olan etkisini de uzmanlarıyla konuşmaya devam ediyoruz. Bugün konuğumuz gıda mühendisi Ebru Akdağ olacak. Kendisiyle pandeminin gıda sektörüne etkisini, koronavirüste gıda güvenliğini konuşacağız. Sayın Akdağ Skype bağlantımızın diğer ucunda bizleri bekliyor. Öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
İyiyiz, ee, yakından takip etmeye çalışıyoruz konuları, güvende kalmaya çalışıyoruz.
Hı hı, evet, bugün de e, gıda sektörüne olan etkisini sizlerle e, konuşacağız. Tabii birçok tartışmalar var, araştırmalar var. Gıda yoluyla koronavirüs bulaşıyor mu, bulaşmıyor mu, son durum ne e, gelinen noktada? Tüm bu soruların yanıtını sizden alacağız ama öncelikle yayınımıza gıda güvenliğiyle başlayalım istiyorum. Tabii birçok kez e, koronavirüsten önce, pandemiden önce de bildiğimiz bir terim aslında gıda güvenliği ama pandemiyle daha sık duymaya başladık ve pandemiyle gıda güvenliği arasındaki ilişkiyi bize açıklayarak başlayabilir misiniz Ebru Hanım?
Tabii memnuniyetle, çok önemli bir konu. Aslında bugün için değil, her gün için önemli bir konu. Ee, sizin de belirttiğiniz gibi gıda güvenliğini duyuyoruz, hepimiz aşinayız. Ama gerçekten anlıyor muyduk veya yeterince önem veriyor muyduk? Ee, bu benim için bir soru işareti. Ee, ben bir gıda mühendisi olarak gıda söz konusu olduğunda herhangi bir konuşmaya her zaman zaten gıda güvenliğinin öneminden bahsederek girerim. Gıda güvenliği nedir derseniz, bir gıdanın herhangi bir bozulma, virüslerde, bakterilerde olduğu gibi bulaşma gibi etkilerden tamamen arındırılmış, raf ömrü boyunca besin değerini kaybetmeyecek şekilde, güvenilir bir şekilde tüketebileceğiniz gıdadır. Tabii bunlar kalite yönetim sistemi içinde üretilmiş olmalıdır. E, bunun eşittiri de aslında bakanlığımızca onaylı olan ambalajlı gıdadır. Yani gü-, güvenli gıda aslında ambalajlı gıda olmak durumundadır.
Hı hı. Evet, peki pandemi sürecine e, değinelim. Tüm dünya bir pandemiyle, küresel salgınla mücadele ediyor. Aslında kovid on dokuz e, kendini her gün yenileyen bir e, virüs tipi. Gıdalar yoluyla bize bulaşabilecek bir virüs mü? Henüz bunun kanıtlanmış bir çalışması, bir araştırması oldu mu? E, hazır gıda güvenliğinden de bahsediyoruz. Şu anda e, yapmamız gereken, korunmamız gereken yollar nelerdir?
Tabii bu da çok önemli bir soru. Elbette kovid on dokuz yeni bir virüs. Ancak şimdiye kadar yapılan bütün bilimsel araştırmalar, Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü, Dünya Sağlık Örgütü, Avrupa Birliği Gıda Otoritesi gibi bilimsel kurumların hep işaret ettiği şu, şimdiye kadar gıda ile ilgili bir bulaşma vakasına rastlanmadı ve bunun çok olası olmaması bekleniyor. Bunun altında yatan iki tane de gösterge var. Hem tabii yapılan bilimsel araştırmalar. Öte yandan, e, daha önceki Covid ailesi virüslerinde de yine gıda ile ilgili bir bulaşmaya rastlanmamıştı. Ama tabii ki yeni bir virüs olduğu için her zaman için, e, önlemlerimize dikkat etmemiz ve güvenliği en ön planda tutmamız gerekiyor. Zaten gıda güvenliği de bu yüzden çok önemli. Covid döneminde bunun ne kadar da önemli olduğunu biraz daha anladık. Yine de, e, gerekli hijyen kurallarına aslında uyduğumuz zaman korkacağımız bir şey gıda kaynaklı olarak yok gibi gözüküyor açıkçası.
Hı hı. Aslında dediniz ki şu anda yapılan araştırmalarda koronavirüsün gıdalar yoluyla bulaştığı kesinleşmedi ama bundan önce rastladığımız virüslerle de gıdalar yoluyla bulaştığının bir kesinliği yoktu. Henüz böyle bir net bir cevap yok ama gıda güvenliğine dikkat edeceğiz. Peki nasıl sağlayacağız gıda güvenliğini, bir ürünü alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Aslında İrem Hanım, yani alışveriş meselesine gelmeden önce bizim evimizde kendi kendimize yapacağımız genel kurallarda dikkat etmemiz gereken şeyler var. Ee, Hastalıktan Koruma ve e, Korunma Merkezi C D C bununla ilgili çok güzel uyarılarda bulunur. Bu bugün için geçerli değil ama pandemi için, yani bugün için sadece geçerli değil çünkü hayatımız boyunca yapmamız gereken şeyler ama pandemi döneminde de yüzde yüz uyuyor. Yani kısaca üzerinden geçmek gerekirse bir kere pandemide biraz daha sıklıkla duyup öğrendiğimiz el yıkama gıda ile ilgili muamelelerde çok önemli. Siz gıdaya dokunduktan sonra yemekten önce ve yemekten sonra kesinlikle ellerimizi yıkamamız gerekiyor. Bir başka kural, çiğ ürünleri, çiğ et ürünlerini, hindi, tavuk vesaire bunları yıkanmaması gerekiyor. Çünkü bunlar etrafında bakteri veya başka bulaşılar saçabilirler. Bunun dışında, e, yıkama dedik, yine bazen kabuklu meyve sebzeleri kabuğunu soy, soyup bu şekilde tüketiyoruz. Halbuki onların da yine yıkanması gerekiyor. Ardından dilimlemek veya soymak lazım. Pişirme çok önemli. Pandemi için daha da önemli çünkü virüsün sıcaklığa karşı dayanıksız olduğunu biliyoruz. İyi pişirme zaten gıda hijyeninde ilk numaralı kurallardandır. Ancak şu anda da virüsü etkisiz hale getirmek için gayet basit bir şekilde doğru pişirme yöntemlerini uygulamak lazım. Öte yandan bir de dondurma kısmı var. Şimdi bu dönemde dondurulmuş ürünler örneğin çok ön plana çıktı. Çünkü özellikle meyve sebze ürünlerinde neredeyse tazelerle aynı besin değerinde ve istediğiniz zaman çıkartıp tekrar kullanabiliyorsunuz. Ama bunları doğru bir şekilde çözmek gerekiyor. Tezgah, tezgaha bırakıp çözerseniz burada ciddi riski arttırabilirsiniz. Ve yine Covid her ne kadar ısıya karşı dayanıksızsa da dondurulma kısmında yine aktif kalabildiğiyle ilgili bir takım bulgular var. Dolayısıyla bunların doğru bir şekilde çözdürülmesi lazım. Yani mikrodalgada ya da doğrudan pişirmeye başlanarak gibi, e, çözülmesi gerekiyor. Bunlara dikkat ettiğimiz sürece Alışveriş, alışverişte dikkat edeceklerimizle konuşuruz. Bunlara dikkat ettiğimiz sürece gıdalardan kaynaklı bir risk zaten olmayacaktır.
Hı hı, evet, aslında sizin de söylediğiniz gibi e, bu hastalıktan korunma yöntemlerinden biri de el hijyeni. El hijyenimize dikkat ederken tükettiğimiz gıdaların temizliğine de e, değindiniz. Meyve ve sebzeleri e, gerektiği kadarıyla yıkayacağız, onların temizliğine önem vereceğiz. Aslında pişirmenin de ne kadar önemli olduğunu söylediniz. Çünkü virüsün sıcaklığa karşı bir e, duyarlılığı var. E, sıcakta e, etkisini yitirdiği öngörülüyor son yapılan araştırmalara göre. Peki gıda alışverişinde bulaşma riski nedir? Ben kendimden de örnek verecek olursam özellikle pandeminin ilk zamanlarında bir markete gittiğim zaman, bir alışveriş yaptığım zaman eldivenimi takıp daha sonrasında e, aldığım ürünlerin paketlerini silerek, yıkayarak e, içeri alıyordum. E, pandeminin ilk zamanlarında aslında böyle mücadele etmeye çalışıyordum. Peki alışveriş sırasında dikkat etmemiz gereken, gerekenler neler? Ambalajlı ürünlerden bize virüs bulaşma riski var mı?
İrem Hanım, çok doğru yapıyormuşsunuz. Bunun gibi uygulamalara dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, şimdi çok yeni de daha e, bir aylık F A O'nun, yani Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'nün gıda alışverişinde ve gıda ile korona ilişkisinde dikkat edeceklerle ilgili bir e, kılavuz yayınladı.
Hı hı.
Orada da bunlardan bahsediliyor.
Hı hı.
Şimdi aslında bilimsel araştırmalar şunu işaret ediyor. Virüs gıdanın üzerinde zaten gelişemez, üreyemez. Virüslerin özelliği budur. Ancak ambalajların üzerinde deney ortamlarında yapıldığında birkaç saatten birkaç güne kadar aktif kalabiliyor. Bu da gıda ambalajını bir risk grubu haline getirebiliyor. Çünkü siz bir gıda ambalajına dokunduktan sonra ellerinizi yıkamadan yüzünüze, burnunuza, ağzınıza götürdüğünüz takdirde oradan virüsü kendinize alma ihtimaliniz var. Buna dikkat çekiliyor. Öte yandan F A O diyor ki şu anda gıda ambalajının üzerindeki bulaşım miktarı tahmin ediyoruz ki insanları hasta etmeye yetmiyor. Ama tabii bu alınabilecek bir risk değil. Dolayısıyla öncelikle tabii alışveriş esnasında dikkat edeceğimiz koşullar, e, almayacağımız gıdalara dokunmamak veya insanlarla aramızdaki fiziksel mesafeyi korumak çok önemli. Ama dediğiniz gibi eve getirdiğimiz ürünlerde de mümkünse poşetleri tezgaha koymamak veya tezgaha koyuyorsanız orayı ardından temizleyip dezenfekte etmek çok önemli. Her gıdanın ambalajını dezenfekte edebilirsiniz. Ancak şunlara dikkat etmek lazım. Örneğin pirinç ürünleri gibi bunlarda ufak e, delikler vardır. Dolayısıyla bu tarz ürünleri sabunlu sularla yıkamak hiç doğru değildir. Yine meyve sebzeleri sadece akan su altında suyla yıkamak gerekiyor. Çünkü bu dönemde duyduk, gördük ki sabun gibi şeylerle yıkamaya kalkılıyor. Ama bunlar da hatalı uygulamalar. Suyla yıkamanız geçerlidir. Ancak ambalaja dokunduktan sonra siz bir şey tüketmeden önce tekrar eliniz, elinizi yıkamanız lazım. Aslına bakarsanız her şey dönüp dolaşıp el yıkamaya geliyor ve gerçekten de bu kadar kolay bu işten kurtulma bu aşamada.
Hı hı.
Evet, sosyal mesafe, maske ve el hijyeni e, en büyük tedbirimiz koronavirüsle mücadelede.
Kesinlikle.
Az önce dediniz ki ambalajlarda e, virüs birkaç güne kadar yaşayabiliyor, varlığını sürdürebiliyor ve ambalajlar riskli gruplar. Aslında bunun dışında açıkta satılan gıdalar da en büyük riskleri oluşturuyor. Bu anlamda bakanlığın e, koronavirüsle mücadelede yapmış olduğu çalışmalar neler, alınan önlemler neler açıkta satılan gıdalarla ilgili?
Şimdi açıkta satılan gıdalar bugün için değil, her gün için en büyük risk zaten.
Hı hı.
Biz gıdanın ambalajından, ambalajı temizleyerek, elimizi yıkayarak kurtulabiliyoruz ama düşünün ki gıdayı dışarıdaki etkenlere, bulaşıya karşı koruyan bir, bir kalkanı var. Açıkta satılan ürünlerde böyle bir şey yok. Yani öncelikle yanından geçen birinden, e, öksürüğünden, hapşırığından zaten bir bulaşıyı taşıyor olma ihtimali çok daha yükseliyor. Kaldı ki diğer riskleri, yani bakteriler, bulaşmalar, ne kadar saklandı, nasıl üretildi, kaç kişi elledi gibi bir sürü tabii ki, e, riski var. Bu dönemde hepimiz ambalajlı gıdanın önemini daha iyi anladık. Görüyoruz süpermarketlerde meyve sebzeler bile ambalaja girdi. Bakanlığımızın yaptığı çok önemli işlerden biri bu konuda. Örneğin, e, Mart, yirmi beş Mart yanılmıyorsam Sayın Tarım Bakanımız bir açıklama yaptı ve ekmek ve ekmek ürünlerinin de ambalajda satılması yönetmeliği yayınlandı. E, şu anda şunları daha iyi anlıyoruz. Yani biz sevdiklerimizle el sıkışamadığımız, sarılamadığımız bir dönemde aslında gıdalarımıza ne kadar elletiyormuşuz, gıdalarımıza el değdirmemenin, dolayısıyla ambalajlı gıdaya yönelmenin de ne kadar kritik olduğunu daha iyi anlıyoruz. Ee, umarım bu bilinç seviyemiz bu şekilde devam eder. Çünkü tek risk pandemi değil, farklı bir sürü insan ha-, sağlığını ciddi şekilde engelleyebilecek riskler var açıkta satılan ürünlerde. O yüzden bunlara dikkat etmek gerekiyor.
Evet Ebru Hanım, şunu da soralım. Aslında Sağlık Bakanlığı'nın e, almış olduğu tedbirleri de e, bizlerle paylaştınız. Peki e, az önce alışverişten de bahsettik. Hatta ben de kendi yaptığım alışverişlerden örnek verdim ambalajlı gıdalar üzerinden. Peki e, yeterli gıdaya ulaşım nasıl sağlanmalı? E, markete daha az gidebilmek için ne kadar ürün almalıyız e, alışverişte? Daha az dışarı çıkmamızı sağlayacak alışverişler mi yapmalıyız bu dönemde?
Ee, çok önemli yine bu konu. Oraya değinelim. Bir adım geriye gelip burada şunu söylemek lazım. Sağlık çalışanlarımız inanılmaz fedakarlıklar yaptı. Hepsini herkes ayakta alkışlıyor. Ama gıda tedariğinin de ne kadar önemli olduğunu gördük. Yani gıda firmaları da bu dönemde tedarikte hiçbir sorun yaratmayacak bir şekilde herkes evlerine çekilmişken üretime devam edebildiler. Çünkü orada da her türlü önlem alındı. Zaten üretimde genel olarak hijyen kuralları ile ilgili şeyler bu dönemde izlenmesi gerekenlere çok paralel olduğu için bu geçiş çok zor olmadı. Ama gıda sektörü de bu geçişi yaparak üretimin devamını sağladı. Dolayısıyla gıda bulma konusunda bir sorun yaşamadık.
Öte yandan tabii alışveriş her çıktığımız zaman her temas bir risk olabiliyor. Dolayısıyla mümkün olduğunca az alışveriş yapıyor olmak, e, istifleme de yapmamak yalnız, bu da çok önemli. Çünkü istifleme yapmak demek başkasının gıdaya ulaşma, e, şansını onun elinden alma ihtimali yaratır. Böyle panik hallerine gerek yoktur. Ama bu tarz dönemlerde biraz önce bahsettiğim gibi dondurulmuş gıdalar, kurutulmuş gıdalar, bu tarz gıdaları daha rahat saklayıp istediğimizi tüketebileceğimiz için bunların da tabii önemi çok yüksek oluyor. Elbette meyve sebze tüketmek her zaman önemli. Yani bundan kaçmamak gerek. Ama buralara dikkat etmek lazım.
Hı hı. Evet, şunu da soralım. E, aslında ben de programdan önce araştırma yaptığım zaman en çok merak edilen konulardan biri de gıdaların saklanması konusuydu. Bu dönemde e, antibakteriyel gıda saklama kapları e, ne kadar koruyucu ya da onları kullanmak ne kadar doğru?
Sadece tabii taze ürünler için bunların gerekebileceği var ama yani s-, raf ömrünü, yani besin değerini koruyarak taze ürünleri çok fazla saklayamayız.
Hı hı.
O artık ilk gününden sonuna kadar artık besin değerini bir şekilde kaybediyor ve siz de yeterli önlemi almazsanız da bozulmalara gidebiliyor.
Hı hı.
Gözle görülmeyen küflenmeler olabiliyor ki bunlar da insan sağlığını gerçekten etkileyen şeyler.
Hı hı.
Dolayısıyla ambalajlı gıdanın en azından üzerinde raf ömürleri belirli olduğu için o raf ömrü boyunca ilk başta bahsettiğim gibi güvenli gıda olduğu için besin değerini korur, bir bozulma olmadan güvenli bir şekilde tüketebileceğinizi bilirsiniz. Ama siz kendiniz raf ömrünü tabiri caizse evde uzatmaya çalışırsanız burada hatalar olacaktır. O yüzden bunda dikkat edilmesi lazım.
Peki e, biliyoruz ki bu hastalıkta bağışıklık sistemimizin güçlü olması çok önemli. Bu dönemde de aslında ek gıdalara e, yöneliyoruz belli e, kendimizce korumalar e, almak adına. Biz, peki bizleri koronavirüsten koruyacak mucize gıdalar var mı? Bu konu hakkında neler söylersiniz? Ya da en çok tüketmemiz gereken gıdalar neler e, pandemi sürecinde?
Tabii en sevdiğim sorulardan bunlar da.
<laughs>
Ee, bağışıklık sistemi her zaman için önemli ama bu pandemi kovid on dokuz sırasında çok güçlü bir da-, bağışıklık sisteminin ters etki bile yaptığı, e, bilim insanları tarafından da açıklanıyor.
Hı hı.
Önemli olan dediğim gibi panik haline gitmeden normal, sağlıklı, düzenli beslenmemizi devam ettiriyor olmak. Yani bir kere gerek pandemi, gerek başka bir şeye karşı koruyucu veya kurtarıcı mucize gıda diye bir şey yok.
Hı hı.
Maalesef yok. Yani öncelikle bunu kafamıza bir yerleştirmemiz gerekiyor.
Evet.
İşte daha fazla takviyeler alalım, birçok şundan tüketelim vesaire diye yapacağınız her hareket dengesiz bir, e, bağışıklık sistemi veya sizin hareketlerinizdeki panikle yanlış kararlar almanıza neden olabilir. Böyle şeylere hiç gerek yok. Önemli olan genel sağlık kuralları içinde güvenli olduğunu bildiğiniz dengeli bir beslenme tarzını devam ettirmektir.
Hı Peki dengeli e, beslenme tüyoları da almak istesek sizden, özellikle tüketmemiz gereken protein ağırlıklı mı beslenmemiz gerekiyor bağışıklık sistemimizi güçlendirmemiz için, nasıl beslenmeliyiz bu dönemde?
Ee, İrem Hanım, izninizle aslında bu konuya ben cevap vermemeyi uygun bulurum.
Peki, tamam. E, o zaman şöyle devam edelim. E, bir yazınız olmuştu infodemi e, hakkında. Çünkü bu dönemde e, izlediğimiz, dinlediğimiz, okuduğumuz haberler bizleri e, çok fazla etkiliyor.
Evet.
Özellikle asılsız haberler. Her gün e, günlük bilançolar açıklanıyor. Ölü sayıları, vaka sayıları bizi tedirgin ediyor. E, bu da aslında infodeminin ortaya çıkmasına neden oluyor. Sizin de bu konuyla ilgili bir yazınız olmuştu. E, siz bu konu hakkında görüşlerinizi bizlerle paylaşmak isterseniz neler söylersiniz?
Memnuniyetle. İnfodemi aslında bu dönemde çok alıştığımız ancak bu dönemden çok daha önce ortaya çıkmış bir terminoloji. İnfodemi demek aslında aşırı bilgiye maruz kalmak, aşırı bilgi bombardımanı altında kalmak ve doğa, doğal olarak yanlış bilgiyi üretmek daha kolay ve korkutucu spekülatif bilgileri yaymak da daha çekici olduğu için bu bilgilerin birçoğu aslında doğru olmayan bilgiler oluyor. Dolayısıyla infodemiye hem Dünya Sağlık Örgütü hem Birleşmiş Milletler çok dikkat çekiyor ve diyorlar ki bilgi virüsten çok daha hızlı yayılıyor ve infodemi pandemiden daha da zararlı olabilir, dikkat edin. Bu uyarılar yapılıyor. Hatta bu sene Temmuz ayında Dünya Sağlık Örgütü ilk defa infodemi kongresi düzenledi. Bunun çıktılarıyla stratejiler oluşturuluyor. İnfodemiye karşı nasıl mücadele etmeliyiz diye. Burada tabii devlet kurumlarına düşen, bilim insanlarına düşen birçok şey var ama tüketici olarak, birey olarak hepimize düşenler var. Birkaç tane onların işaret ettiği şeyi paylaşmak istiyorum. Çünkü biz hepimiz bazen farkında olarak bazen farkında olmadan bu infodemiyi besleyebiliyoruz. Bize gelen herhangi bir bilgiyi ilettiğiniz anda yanlış bir bilgi ise zaten bu infodeminin bir parçası olabiliyoruz. Dolayısıyla Dünya Sağlık Örgütü der ki size bir bilgi geldiğinde en başta bunun referansı nedir? Bilimsel kanıtları var mıdır? Bu gözle bakmak lazım. Biraz eleştirel düşünce tarzıyla bunları bir süzgeçten geçirmek gerekiyor. Ardından gerçekten güvenilir bir kaynaktan olduğuna inanmadığınız sürece bu bilgileri etrafınızda paylaşmamalısınız gibi bir uyarı yapıyor yine Dünya Sağlık Örgütü. Ee, ve benzer şekilde bu kadar bilgi bombardımanına maruz kalmamak için de birazcık geriye çekilin diyorlar. Yani her zaman bütün zamanınızı internette bilgi peşinde koşmayın. Çünkü aşırı bir bilgi var ve ciddi bir bilgi bombardımanı içindeyken de insanların gerçek risk yerine algıladığı risk arasındaki e, uçurum artıyor ve dolayısıyla panik halinde yanlış kararlar verebiliyoruz kendimiz ve sevdiklerimiz için. O yüzden panik halinde olmadan doğru bilgileri takip edip ama sürekli bilgi peşinde koşup sürekli internette zaman geçirmemelisiniz diye Dünya Sağlık Örgütü altını çiziyor. Bilgi kirliliği bugünün meselesi değil, özellikle gıda ve beslenme söz konusu olduğunda inanılmaz düzeylerde maalesef bilgi kirliliği. O yüzden de kurumsal bilgiler, Bilimsel referanslı bilgiler peşinde olmalıyız. Öbür türlü spekülatif, özellikle de çok korku verici bilgiler çoğunlukla aslında, e, korku yaratmak içindir, çabuk dağılmak içindir. Bunlara hemen, e, inanmamak gerekiyor. Biraz şüpheci yaklaşmak gerekiyor. Ve etrafımızla paylaşmadan önce de biraz onun sorumluluğunda bizde de olduğunu farkına varmamız lazım.
Hı hı. Evet, sizin de söylediğiniz gibi e, bilimsel olmayan verilere bu süreçte psikolojik açıdan da olumsuz etkilenmemek adına itibar etmememiz gerekiyor.
Evet.
Süremizin sonuna doğru geliyoruz. Son olarak e, gıda güvenliği ile ilgili buradan bizleri izleyenlere son mesajlarınız neler olur Ebru Hanım?
Şu olur aslında, her zaman gıda söz konusu olduğunda, e, günü kurtaran mucizevi gıdalar veya yasaklı listelerden konuşuyoruz.
Hı hı.
Dediğim gibi böyle bir şey yok. Önemli olan gıda güvenliğidir ve neyi ne kadar tükettiğinizdir. Hiçbir gıda sizi, e, kurtaramayacağı, sizin için mucizevi olamayacağı gibi sizin için aşırı zararlı da olmaz, tüketim miktarını doğru yaptığınız sürece.
Hı hı.
Burada modalardan değil de, moda beslenme önerilerinden değil de gerçekten kurumsal, bilimsel, e, mesajların peşinde olmamız çok önemli. Lütfen bunlara hep beraber dikkat edelim.
Hı hı. Evet, çok teşekkür ediyor, çok teşekkür ediyoruz yayın konuğumuz olduğunuz için ve sizleri uğurluyoruz Ebru Hanım.
Ben çok teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, bugün satır başında gıda mühendisi Ebru Akdağ'ı ağırladık.
Görüşmek üzere.
E, gıda sektörünün koronavirüsle ilişkisini ve gıda güvenliğini konuştuk kendisiyle. Bugünlük noktalıyoruz yayınımızı. Yarın saatler on beş otuzu gösterdiğinde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.